Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. sekiz on dört Haziran haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, Güneş İkizler Burcu'ndan geçiyor. Gezegeniniz Venüs hala İkizler Burcu'nda retro. Evet, Venüs'ün düzelmesini dört gözle bekliyorsunuz. Az kaldı. yirmi beş Haziran'dan sonra Venüs düzelecek. Ama İkizler Burcu'nda yine de bazılarınız için çok hoş da etkiler getiriyor olabilir şu dönem içerisinde. dokuzuncu evinizde belki yarım kalmış bazı eğitimlerinizi tamamlıyorsunuz. Ertelediğiniz seyahatlerinizi hayata geçirme fırsatları buluyorsunuz. Akrabalar, kardeşler, uzaklarda yaşayan kişilerle zaman zaman evet iletişimleriniz biraz kısıtladı ama belki de uzun süredir irtibat kuramadığınız kişilerle bir şekilde görüşme imkanı buluyorsunuz şu süreç içerisinde. Yaratıcı faaliyetlere, sanata yönelmek, belki biraz daha okumak, yazmak bu dönemde sizi enerjisel olarak destekleyebilir. Pazartesi günü Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Özellikle ev ve yuvaya ait konular, aile içi ilişkiler, ebeveynlerinizle ilgili konu ve kavramlar öne çıkıyor. Biraz evde mesuliyetler artabilir. Ay Oğlak'ta ciddidir ve genel olarak da sorumlulukları öne çıkarır. Ama salıdan itibaren Kova burcuna geçince bu etkiden kurtulacağız. Biraz daha dışa döneceğiz. Biraz daha eğlenceli konulara yöneleceğiz. Perşembe öğle saatlerine kadar iki buçuk günlük süreç içerisinde bize eğlendirecek faaliyetler öne çıkıyor. Sosyalleşebiliriz. İnsanlarla daha fazla görüşebiliriz. Romantizm artabilir. Yaratıcı faaliyetlere, yani keyif aldığımız faaliyetlere zaman ayırabiliriz. Perşembe öğle saatlerinden itibaren bu sefer Ay Balık burcuna geçecek. Evet, bu iki buçuk günlük süreç içerisinde de e, sağlık konularına dikkat etmek lazım. Çünkü Mars Balık burcunda, Neptün Balık burcunda ve İkizler burcundaki Güneş de tam bir açıda. Özellikle Perşembe öğle saatlerinden itibaren Cuma, Cumartesiyi de bunu içine alabiliriz. E, genel olarak sağlığımız biraz hassas olabilir. Biraz daha kırılgan olabiliriz. Bağışıklık sistemimiz düşük olabilir. Ayaklarımıza, ayak bileklerine, ayak parmaklarına dikkat edelim. Yürürken e, burkulabilir. Bir şekilde hani böyle ufak tefek de olsa kazalar, sakarlıklar olabilir. E, artık tatil mevsimi açıldı. Denize dikkat edelim. Trafikte, yolculuklarda e, temkinli hareket edelim. Tüm bunlar olurken tabii ki fiziksel kazalar kadar genel sağlığımızla ilgili, yani bulaşıcı hastalıklar, genel bağışıklığımızla alakalı da konulara daha temkinli, özenli yaklaşmakta fayda var sevgili teraziler. Sağlıklı ve mutlu bir hafta dilerim. Hoşça kalın.